Efendim mutlu günler, TV100 ekranlarına hoş geldiniz. Programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Gençlerin gelecek kurmasında en önemli duraklardan biri olan üniversiteleri incelemeye devam edeceğiz. Programımızın ilk bölümünde konuğumuz Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Turgay Uzun. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Üniversitedeki derslerinizden sonra sizi burada ağırlamak çok büyük bir keyif ve gurur benim için. Bunu da belirtmem gerekiyor programımızın başında.
Evet, ben de aynı şekilde bir öğrencimin karşısında olmak, bu programda yer almak benim için de çok gurur verici.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum ben de.
Sağ olun, sağ olun hocam. Hocam Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ni biraz sizden dinleyebilir miyiz? Adaylar merak eder. Neler söylersiniz?
Tabii ki, evet. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi geçmişi aslında çok eskiye gitmiyor ama hani çok yeni bir üniversite de değil. 1976 yılına dayanıyor. Yani üniversitemizin geçmişi. İlk olarak burada Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir yüksekokul kuruluyor. Daha sonra bu yüksekokul Çukurova Üniversitesi'ne bağlanıyor 1981 yılında. 2007 yılında da Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi kurulmuş oluyor. O günden bugüne Osmaniye'de eğitim öğretim faaliyetlerine devam ediyor üniversitemiz. Tabii ki üniversitemizin bulunduğu yerden biraz bahsedeyim isterseniz.
Lütfen, evet, evet.
Osmaniye gerçekten güzel bir kent, kadim bir kent, tarihi, doğal güzellikleri çok yüksek düzeyde. Aynı zamanda da bir kavşak noktasında yer alıyor. Bu nedenle de Osmaniye ilimiz gerçekten üniversitemizle birlikte daha dikkat çekici bir konuma geldiğini de söylememiz mümkün.
Peki hocam bölümleri nasıl, dağılımı nasıl bölümleri? Şunu sormaya da çalışıyorum. Özellikle odaklandığınız bir uzmanlaşma var mı?
Evet. Üniversitemiz tabii kurulduğundan beri birçok alanda başat role sahip olan bölümlerle yoluna devam ediyor. Ancak tabii ki bizim de odaklandığımız alanlar var. Örneğin mühendislik alanında, fen ve mühendislik bilimlerinde oldukça iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum ben. Yine sosyal bilimler, iktisadi idari bilimler fakültemizde gerçekten güçlü güçlü bir kadroya sahibiz. Ve diğer bölümlerde de zaten sürekli gelişmeleri takip ederek biz de yeni bölümler açıyoruz. Buna ilişkin çalışmalarımız da devam ediyor. Yani ülkemizin ihtiyaçları doğrultusunda öğrencilerimize daha yoğun istihdam imkanı sağlama amacıyla yeni bölümleri kurma sürecimiz devam ediyor.
Devam ediyor. Bu bahsettiğiniz gelişimin en önemli noktalarından bir tanesi de teknoloji, takdir edersiniz ki.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ben üniversitenizin teknolojik gelişmeleri nasıl takip ettiğini merak ediyorum. Burada pek çok da çalışmanız var. Sizden dinlemek çok keyifli olacak.
Evet. Tabii üniversitemiz gerçekten teknolojik alanda yeniliklere açık bir üniversite ve yenilikleri gerçekten takip ediyoruz. Özellikle üniversite sanayi işbirliğini çok önemsiyorum. Bütün ekibimiz, öğretim elemanlarımız da aynı şekilde. Ve yine Osmaniye aslında bir sanayi kenti. Çok önemli sanayi kuruluşlarını da içinde barındırıyor. Ve burada üniversitemizin öncelikli amacı bu sanayi kuruluşlarıyla birlikte Ar-Ge kapasitesini arttırmak, öğrencilerimizin bu firmalarda staj imkanlarını araştırmak, aynı zamanda başka diğer işbirlikleri üzerinde de çalışmak ve bu son dönemde biz bunun için yoğunlaştık. Çok sayıda işbirliği anlaşması yaptık bu firmalarla ve öğrencilerimiz inşallah güz döneminden itibaren de öğrencilerimize kavuşacağız.
Evet, yüz yüze değil mi?
Bunun heyecanı içerisindeyiz. Ve bu faaliyetlere daha fazla odaklanacağımızı düşünüyorum ben.
Devam edin. Dolayısıyla aslında üniversite sanayi işbirliğini sağlamış olmak iş imkanları konusunda da öğrencileriniz anladığım kadarıyla pek çok avantaj sağlıyor değil mi?
Tabii ki evet, yani öğrencilerin ne kadar yüksek düzeyde teorik bilgiye sahip olurlarsa olsunlar, sanayideki uygulamalardan uzak kalmamaları gerekiyor.
Bambaşka.
Bu deneyimi biz onlara üniversite sürecinde vermek istiyoruz. Dünyadaki gelişen trend de bu yönde zaten. O nedenle mümkün olduğu kadar bu sanayi kuruluşlarıyla işbirliğini sıkılaştırmak ve öğrencilerimizi bu teorik bilgi yanında uygulamaya dayalı bilgiyi de kazandırmak ve güçlü ve dünyanın her tarafında iş bulabilme kapasitesine sahip mezunlar olarak bunları mezun etmek istiyoruz bu arkadaşlarımızı.
Evet.
O nedenle ben de buradan üniversite öğrencisi adayı olan kardeşlerimize, arkadaşlarımıza bir çağrıda bulunuyorum.
Evet.
Osmaniye gerçekten üniversitesiyle ve diğer kurumlarıyla, tarihi doğal güzellikleriyle öğrencilerin çok rahat edebilecekleri bir kent. Ulaşım imkanları çok gelişmiş, barınma imkanları, sosyal imkanlar da oldukça fazla ve güvenli bir kent.
Hı hı.
O nedenle öğrencilerimizi üniversitemize davet ediyoruz.
Peki hocam, yerleşkeler nasıl dağılmış durumda üniversitenizde?
Evet.
Bu da önemli adaylar için.
Üniversitemizde ana yerleşkemiz var. Karacaoğlan yerleşkesi diyoruz. Burada fakülteler yer alıyor. Önemli bir kısmı. Bir de ilçelerimizdeki kampüslerimiz var. İşte Bahçe, Düziçi, Kadirli ilçemizde gerçekten yeni ve modern binalara sahip okullarımız burada var. Ve Şehre de çok yakın. Yani 5 kilometrelik şehir merkezine uzaklığımız var. Hani yürüme mesafesi bile diyebiliriz. Ulaşım imkanları gelişmiş. Yani öğrencilerin rahatlıkla derslerine girip evlerine gidebileceği ya da sosyal imkanlarını kullanabileceği bir konumda olduğunu söylememiz mümkün. Yine yani büyük şehirlere de çok yakınız. Adana olsun, işte Gaziantep, Hatay gibi ve burada da yani öğrencilerimizi çok Türkiye'nin önemli kentlerinin doğası bekliyor aslında. Bunu da düşünmelerini rica ederim.
<laughs> Peki hocam, onlar merak eder. Üniversitenizin sunduğu kampüs imkanları nasıl? Sosyal yaşamlarını nasıl hareketlendiriyorsunuz?
Evet. Kampüsümüz gerçekten yani ilk defa görenler ya burada böyle güzel bir kampüs var mı diyorlar. Haklılar gerçekten. Yani üniversitemizin kampüsü adeta bir arboretum tadında olduğunu söyleyebiliriz. Yeşille iç içe, doğayla iç içe bir kampüs. Kampüsümüzün içerisinde çok güzel, nezih kafelerimiz, kantinlerimiz var. Burada öğrencilerimizin hizmetine sunuyoruz. Aynı zamanda yine modern bir yemekhanemiz var. Burada da öğrencilerimize hijyenik, temiz bir yemek imkanları sunuyoruz. Tabii bu dönemde bu çok önemli.
Çok önemli değil mi artık?
O nedenle öğrencilerimizin bütün ihtiyaçlarını karşılamaya dönük her türlü faaliyetin, hizmetin sunulduğunu burada söyleyebilirim. Bir de spor tesislerimiz gerçekten gelişmiş. Onlardan bahsedersem eğer, yani FIFA standartlarında bir futbol sahamız var. Kapalı yüzme havuzumuz var. Yine kapalı spor salonumuz, fitness, basketbol, voleybol sahalarımız var. Ve sürekli de gelişmeye devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani bir öğrencimiz eğer gerçekten sporu seviyorsa bulabileceği bütün imkanlara üniversitemizde sahip olacak.
Olacak. Ne güzel hocam. Peki burada şunu da sormadan geçemeyeceğim hocam. Engelli öğrencilerin, desteğe ihtiyaç duyan öğrencilerin kolay ulaşabilmesi bu desteğe mümkün mü üniversitenizde?
Hı hı. Tabii ki yani çok güzel bir soru sordunuz. Üniversitemiz Türkiye'de engelli öğrencilerimize yönelik verilen erişilebilirlik ödülüne sahip. Birinci olduk burada.
Aa, ne kadar güzel. Tebrik ediyoruz.
Yine üniversitemizin bütün çalışanlarının katkısıyla tabii bunu gerçekleştirdik.
Tabii.
Ben bütün yöneticilerimize aynı zamanda bizden öncekilere de teşekkür ediyorum. Burada yani engelli öğrencilerimizin kendi hayatını zorlanmadan devam ettirmesine yönelik bütün önlemlerin, tedbirlerin alınmış olduğunu ben söyleyebilirim. O nedenle biz de bu ödüle layık görüldük birincilik ödülüyle.
O nedenle engelli öğrencilerimizi çok önemsiyoruz. Onların hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz? Sürekli bunun üzerinde çalışıyoruz. O nedenle hani içleri rahat olsun öğrencilerimizin, öğrenci velilerimizin gerekli bütün imkanlara sahip engelli öğrencilerimiz.
Evet. Hocam peki biraz bahsettiniz ama biraz detaylandırmak isterim. Osmaniye'den bahsettiniz. Şehrin öğrencilere sunduğu imkanlar da çok önemli üniversitenin dışında.
Evet, tabii ki. Evet.
Nasıldır Osmaniyeliler ve üniversite öğrencilerinin ilişkileri de bu bağlamda?
Evet, Osmaniye halkı gerçekten sıcak insanlar, samimi, Anadolu'nun bütün insanları olduğu gibi. O nedenle üniversiteyle şehir arasında çok yakın ilişkiler var. Zaten üniversite bir şehir üniversitesi. Aslında biraz çeperde kalıyor ama zamanla birleşmiş. O nedenle yani öğrencilerimizin rahatlıkla yaşamlarını sürdürebileceği imkanlar var. Barınma imkanlarımız çok iyi. İşte 2000 kişilik bir yurdumuz var.
Evet, onu da soracaktım. Hı hı. Yurdumuz var.
Erkek yurdu, 1000 kişilik kız yurdumuz var ve yapılmakta olan bir yurdumuz var. Yani yapım süreci devam ediyor.
Hı hı.
O da Kredi Yurtlar Kurumu'na ait yeni bir yurt yapılıyor. Diğer yandan özel yurtlar var. Yani üniversitenin yer aldığı bölge aslında bir üniversite kenti havasında. İşte burada kafeler var, sosyal faaliyetlerini devam ettirebilecekleri mekanlar var. Özel yurtlar var. Burada pansiyon türü yurtlar da var ve burada barınma imkanları da sunuluyor.
Hı hı. Evet.
Ama ağırlıklı olarak biz devlet yurtlarında öğrencilerimizin rahatlıkla kalabileceği imkanlar sağlanmış durumda.
Sağlıyoruz.
Ama özel yurtlarda da kalabilirsiniz.
Pek çok seçenek var.
Mesela kiralar diğer kentlere göre oldukça iyi diyebiliriz.
Bu iyi bir haber.
Evet. <laughs> O nedenle yani öğrencilerimizin barınma sorununun olmayacağını ben düşünüyorum.
<laughs> Düşünüyorsunuz. Evet. Hocam peki sizce bu pandemi süreci, evet Eylül'de yüz yüze ders yapmayı umuyorsunuz ve umarız bütün Türkiye artık maskelerden de kurtulup buna ulaşabiliriz.
Evet. İnşallah. Evet.
Fakat eğitim sektörüne, özellikle üniversite eğitimi sürecine nasıl iz bırakacak sizce? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii yani bu pandemi süreci bütün alanlarda olduğu gibi eğitim, öğretim alanını da aslında derinden etkilediğini düşünüyorum ve burada özellikle dijital imkanların çok önemli artık payı var. Eskiden de öyleydi ama şimdi daha fazla her alanda. Eğitim, üniversiter eğitim açısından da baktığımızda artık uzaktan eğitim veya dijital yöntemlerin kullanılmasının daha yoğunlukla olacağını söyleyebilirim. Üniversitemizde bu açıdan baktığımızda üniversitemizde dijital üniversite unvanına sahip bir üniversite.
Hı hı.
Yani YÖK tarafından bu ünvan verilmiş. O nedenle bilişim altyapımız, dijital imkanların kullanma altyapımız da oldukça gelişkin. Mesela işte elektronik veri tabanları, elektronik kitaplar ve kaynaklara ulaşma noktasında çok iyi. Belki bölgenin en gelişmiş kütüphanesine sahibiz. Burada da oldukça güzel bir kitap koleksiyonumuz var. Elektronik veri tabanları açısından da sürekli güncelliyoruz. O nedenle yani öğrencilerimiz bilgiye ulaşma noktasında da çok kolaylıkla bunu sağlayacaklarını düşünüyorum.
Sorun yaşamıyorlar.
O nedenle biz üniversitemiz olarak uzaktan eğitim sürecinde sınavımızı gerçekten iyi verdik. Herhangi bir problem olmadı.
Siz zaten hazırdınız anladım.
Tabii yani dijital üniversite olmamız bunu kolaylaştırdı.
Evet. Evet.
Ama öğretim üyelerimiz buna hemen adapte oldular ve derslerin sorunsuz bir biçimde sürdüğünü burada söyleyebilirim. Tabii bundan sonra da biz dijital imkanları sonuna kadar kullanacağız. İşte kamuya hizmet olsun ya da kendi içimizdeki derslerin uzaktan verilmesi gibi yöntemleri yine kullanacağız. Bu tabii ki eğitim, öğretim sürecini de daha ulaşılabilir bir hale getirdiğini göreceğiz.
Değil mi? Evet. Artık gizli bilgi kalmadı neredeyse, değil mi?
Evet, öyle.
Hepimiz çok kolay ulaşabiliyoruz artık.
Aynen.
Oturduğumuz yerde üstelik mekanda fark etmeksizin ulaşabiliyoruz.
Çok doğru. Evet.
Peki hocam, öğrencilerin meslek seçimine ilişkin birkaç tavsiyenizi de almak isterim burada.
Evet.
Şimdi artık konuşuluyor ya, işte hobiniz işiniz olsun.
Evet.
Aynı zamanda hobinizi yaparken para kazanıyor olursunuz gibi. Sizce mümkün mü bunlar? <laughs> Türkiye gerçeklerini de göz önünde bulundurursak.
Tabii aslında yani sizin de belirttiğiniz gibi ideal olan budur. Yani insanın kendi mesleğini severek yapması gerekiyor. Ancak tabii bütün dünyada da bu birebir gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Çünkü işte imkanlar, diğer bir takım etkenler bunu etkileyebiliyor ama ne kadar da idealiniz olmasa da ona yakın alanları seçersek bu bizi mutlu edecektir ve eğer işimizde mutluysak aynı zamanda da başarılı olacağımızı ben düşünüyorum.
Olacağız değil mi?
O nedenle genç arkadaşlarımızın bölüm seçerken bunu gerçekten dikkate almalarını istiyorum. Yani işte ben genelde şimdi istihdam olanakları açısından bakıyor öğrenci arkadaşlarımız. O da haklı tabii ki.
Tabii, evet.
Yani çıkınca iş bulabilir miyim? Ancak burada bu mesleği yapmak beni mutlu edecek mi? O soruyu da beraberinde sorarlarsa tabii ki çok daha iyi olur.
Edecek.
Çok daha başarılı bir kariyer süreci olacağını ben düşünüyorum.
Evet, evet.
İnşallah bütün arkadaşlarım da istedikleri bölümlere girerler ve tabii ki Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ni tercih ederler.
<laughs> Tabii. Şimdi bölüm seçiminde dediniz ki ben bu işi yaparsam mutlu olur muyum sorusunu esas almaları gerekir.
Evet.
Peki sizce üniversite seçimi, binlerce öğrenci geçti çünkü. Hepsinin gözlerine çok yakından temas ettiğinizde bizzat şahidim.
Evet.
Dolayısıyla onların seçtikleri üniversitede de mutlu olabilmeleri çok önemli.
Evet, evet.
Bu konuda ne önerirsiniz?
Tabii ki yani üniversite seçiminde de değişik şeyler var, kriterler var. Bu da çok doğal. İşte barınma imkanları, ulaşım, güvenlik, kentteki imkanlara ulaşım gibi bütün bunları değerlendirerek Burada belki hani en optimal tercihi yapabileceklerini ben düşünüyorum öğrenci arkadaşlarımızın. Şimdi tabii ülkemizde de üniversite sayısı arttı. Her ilde üniversite var, en az bir tane.
Evet.
Bu da üniversite eğitimine, öğretimine ulaşma imkanını da arttırmış oldu. Yani eskiden çok uzağa gidiyordu öğrencilerimiz üniversitede okumak için ama şimdi en yakınımızda bile üniversiteler var.
Üniversite var.
O nedenle ilk aşamada belki bunu değerlendirebilirler ama ben de hani Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi de bölgeye hitap ediyor aslında öğrenci profilimize baktığımızda. Ama biz bu profili genişletme çabası içerisindeyiz. Yani işte İstanbul'dan, İzmir'den, başka kentlerden de öğrencilerimizin bizi tercih ettiklerinde gerçekten ya iyi ki bu üniversiteyi tercih etmişim diyeceklerini ben düşünüyorum. O nedenle tercihlerinde bunu da göz önüne alırlarsa iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, şimdi öğrencilerin tercih yapmasında önemli bir de kriter var. Ebeveynleri, anne babalar onlara bu süreçte çok iç içe.
Evet, tabii.
Dolayısıyla sizin onlara tavsiyeniz olur mu bu seçimi doğru yönlendirebilmeleri adına?
Evet, tabii ki ebeveynler veya işte rehberler öğrencilerimizin tercihlerinde etkili oluyorlar burada. Bu da iyi bir şey aslında ama hani öğrencilerimizin kendi isteklerini de bir kenarda tutmamalarını da ben istiyorum. Yani işte güzel bir söz var ya, yüreğinin götürdüğü yere git. <laughs> Onun gibi gerçekten isteyerek tercihlerini yapsınlar. Tabii ki anneler, babalar burada çok önemli. Hepsi de evlatlarının çok iyi yerlerde olmalarını istiyor.
Tabii.
İnşallah da öyle olur. O nedenle bu desteklerden yararlansınlar ama kendi isteklerini de göz önüne alarak bunu yaparlarsa gittikleri yerde daha mutlu olacaklarını ve araştırsınlar.
Evet. Mutlu olacaklar.
Yani tercihlerinde işte üniversite nerede, bölümleri nasıl, hangi alanlarda daha iyi konumda, diğer işte ulaşım, barınma, bunları da göz önüne alarak bilinçli bir biçimde tercihlerini yaparlarsa sonradan işte pişman olmazlar ya da daha mutlu olurlar diyebiliriz.
Olmayacak. Peki hocam, bu sene üniversiteniz tanıtımlarını yine online yapabilecek değil mi? Yani öyle bir durumunuz var tercih döneminde.
Evet. Tabii biz de bu tanıtım açısından oldukça çaba harcıyoruz gerçekten. Bütün dijital imkanları, online imkanları da kullanıyoruz. Tabii yavaş yavaş sanırım yüz yüze imkanlar da devreye girecek ve biz de burada hani öğrencilerimizin, aday öğrencilerimizin ayağına giderek üniversitemizi tanıtma gayreti içerisinde olacağız.
Evet.
Hocam izleyicilerimiz de şimdi eminim aday öğrenciler özellikle sizin bu kadar genç yaşta üniversitenin rektörü olmanız, <laughs> profesör olmanız çok dikkatlerini çekmiştir.
Evet.
Ben kendi hikayenizdeki çalışmanızdaki o çalışma temposu, disiplinini nasıl sağladığınızı da aday öğrencilere en azından tavsiye niteliğinde iletebilir misiniz?
Evet.
Onu da sorayım.
Tabii, teşekkür ederim bu güzel sözleriniz için.
Estağfurullah.
Yani burada biraz önce dediğimiz gibi mutlu olmak çok önemli. İnsanın kendiyle barışık olması, işine odaklanması çok önemli ve eğer bunu başarabilirsek bu bizi daha güçlü bir biçimde destekliyor hayatta.
Evet.
O nedenle bizi mutsuz eden şeylerden uzaklaşıp mutlu eden bir çalışma ortamı eğer gerçekleştirebiliyorsak o tabii ki bizi çok pozitif bir alana taşıyor.
Evet, çekiyor değil mi?
O nedenle tabii akademisyenlik zor bir iş gerçekten ama severek yapılabilen bir iş ancak idealist olmak tabii ki önemli.
Gerekiyor, evet.
O nedenle ben mesela işte akademisyenliği tercih edecek arkadaşlarımız da vardır. Onlara da akademisyen olun diyorum ama gerçekten yani yaşam boyu eğer öğrenci olmayı göze alıyorsanız bunu yapın.
Göze alınıyorsa değil mi? Evet.
İnşallah onlar da kendileri için en doğru tercihi yapacaklardır.
En isabetli, evet, umarım. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Sağ olun geldiğiniz için. Estağfurullah, sağ olun.
Yine öğrencilerimiz inşallah gönüllerinden geçen yerleri kazanacaklar. Hepsinin yolu açık olsun diyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum ben de onlar adına size, sağ olun. Efendim programımızın ilk bölümünde Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Turgay Uzun'u ağırladık. Programımız ikinci bölümle devam edecek. Önce kısa bir reklam arası.